Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. Bugün 22 Mayıs 2023, saatlerimiz 18.30 arkadaşlar. Hafta başındayız. Pazartesi günü açılış yaptık. Bugün ciddi anlamda dolar ve euroya, altına diye yani ciddi anlamda bir talep vardı. Satışlar vardı. Yani biz sattık diyebilirim. İnsanlar, müşterilerimiz alış yaptı. Alışlar gerçekleştirdi ciddi anlamda. Yani dolar ve euroya talep hala devam ediyor sıkı bir şekilde. Piyasanın içinde olan bir insan olarak bunu özellikle söylemek isterim. Genel itibariyle de zaten sermaye kontrolleri bir miktar getirmeye çalışarak, biliyorsunuz geçen hafta hiç kimse daha söylemeden ben kredi kartındaki nakit avansın kapandığını, taksitli nakit avansın kapandığını söylemiştim. Hangi bankalarda kapandığını açıldıktan sonra da yine şu an itibariyle de yine bankaların bazılarında açıldı, bazılarında açılmadı. Onları belirtmiştim. Yani dolar talebini kesmeye çalışıyorlar faiz artışı yapmadan. Açılmış bu arada bankaları da size söyleyeyim. Denizbank'ta örnek veriyorum, bir miktar açıldığını söyleyebilirim. Garanti Bankası'nda örnek veriyorum 100 bin lira özellikle nakit avans 100 bin lira kullanılabilir limit. Nakit avans limitte 100 bin lira gözüküyor. 100 bin lira limitin 50 bin lirasını sana kullandırmaya izin veriyor ve 3 taksit yapıyor. Finansbank'ta benzer bir durum söz konusu. TEB şu an kullandırmıyor. Farklı farklı kullanıcılardan denedim bu arada arkadaşlar. Vakıf Bankası'nda bir de kullanılabilir nakit avans limiti 100 bin lira limitin olduğu halde 20 bin lira gözüküyor. Yani %20'sini sana sadece nakit avans verebilirim diyor. Onu da 12 taksit yapıyor bu arada. Ziraat Bankası'nda da bir problem yok. Kullanılabilir nakit avansın kadar kullanabiliyorsun ve 12 taksit yapabiliyorsun. Tek sorunsuz banka şu an Ziraat Bankası diyebilirim. Genel itibariyle bankalar için kredi, özellikle kredi kartları için size iletebileceğim bilgi. Sermaye kontrolleri devam ediyor dedik. Bunun yanı sıra dünya piyasalarına baktığımız zaman şöyle genel itibariyle Amerikan dolar endeksi 103.30'dan devam ediyor. Dolar endeksinin şu an yukarı yönlü ivmesi olsa da genel itibariyle ana trendin aşağı yönlü olduğunu söyleyebilirim. Bu da çarşamba günü takvime baktığım zaman ABD FED tutanakları açıklanacak. FED tutanakları geçen haftaki Powell etkisi yapabileceğini düşünüyorum. 103'ün tekrar altına sarkıtacaktır. Biliyorsunuz geçen hafta Powell'dan açıklama gelmişti. Ciddi anlamda aslında piyasaların hareketlendirmesini gereken bir açıklamaydı. Çünkü adamlar aylardır faiz arttırıyor. Faiz arttırmasına karşın diyorlar ki bundan sonra sabit tutacağız. Sabit tutacağız ve bu süreç muhtemelen 2 ay, 3 ay, 2 ay olabileceğini, 3 ay olabileceğini ve ondan sonra indirime gideceği bariz belli. Aslında piyasanın bunu fiyatlaması gerekiyor. Onsun bunu fiyatlaması gerekiyor. Fakat istenilen tepkiyi vermedi. Bunun altında yatan ana sebep nedir? Tabii ki ABD borç tavanı arkadaşlar. Yani Amerika bölgesindeki borç tavanı yükseltilmediği takdirde beklediğimiz Amerikan 10 yıllıklardaki düşüm gelmeyecek. Şu an 3.72 olan Amerikan 10 yıllıklar 3.30'dayken 1520'den fiyatlanmışlar arkadaşlar. 3.30'lara geldiği zaman bu borç tavanı yükseltildiği zaman piyasada çünkü bir rahatlama olacak. Bu rahatlama söz konusu.
Piyasalarda artık ciddi anlamda Haziran'a kadar gelebilecek, Haziran 14'e kadar gelebilecek kısa vadeli ralliler yaşayacağız. Bunu onsta yaşayacağız, gram altın TL'de yaşayacağız, gümüşün onsta yaşayacağız, gümüşün TL'sinde yaşayacağız, kriptolarda yaşayacağız diyebilirim. Ben özellikle bu haberin gelmesini bekliyorum. Ne zaman açıklanacak çok merak ediyoruz. Özellikle borç tavanı ile alakalı süre 2 hafta. 2 haftalık süreçte borçlarını ödemeleri gerekiyor veyahut da borç tavanı yükseltmeleri gerekiyor. Bunu özellikle altını çizerek söylemek isterim. ABD FED tutanakları açıklanacak dedik çarşamba günü. Çarşamba bunun yanı sıra İngiltere enflasyonu açıklanacak. İngiltere bölgesinde enflasyon artık çift hanelerdeydi. Bir tık düşebilir. Bu da özellikle İngiltere'deki faiz artışının durabileceği anlamına geliyor. Faiz artışı durursa da paritede, yani dolar sterlin paritesinde düşüm meydana gelebilir. İngiltere sterlinin TL bazında düşüm gelmeyeceğini, hatta yükselişlerin devam edebileceğini söyleyebilirim. Fakat bu saatten sonra dolar TL mi sterlin TL mi dediğiniz zaman veyahut da euro TL mi sterlin TL mi dediğiniz zaman euro ve dolar için şu an sadece söyleyebilirim devam edebileceğimizi. Sterlinde o beklediğimiz çıkışların daha fazla devam etmeyeceğini söyleyebiliriz. Euro bölgesinde faiz artışı çünkü devam edecek gibi diyebilirim. Çünkü oradaki enflasyon daha fazla devam ediyor. Faiz artışı daha geç başlamıştı. Euro bölgesindeki faiz artışının devam edecek olması Euro TL'nin daha fazla değer kazanacak anlamına geliyor, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Perşembe gününe gelelim. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Muhtemelen sabit gelecektir veyahut da bir miktar düşüm olabilir ama sabitten devam edileceğini düşünüyorum. Piyasalara herhangi bir etkisi olmayacaktır. Bunu özellikle söylemek istedim. Cuma günü de ABD alternatif enflasyon dediğimiz ufak çapta piyasayı, fiyatları etkileyebilecek bir veri gelecek. Genel itibariyle baktığımız zaman Amerika borç tavanının çok fazla etkilediğini piyasalara ve baskı altına aldığını söyleyebiliriz. Ons altın Powell'ın açıklamasından sonra tekrardan 1980'lerin üzerine atmış. Fakat şu anda da 1972'lere tekrardan gevşediğini söyleyebiliriz. Gram altın TL'de benzer bir durum söz konusu. 1388 TL'den serbest piyasada fiyatlandığını ve aslında gram altın TL'deki beklenti dolar TL'nin yükselmesi birinci etki, ikinci etki. Özellikle FED'den gelen, Powell'dan gelen pozitif açıklamalar, güvercin açıklamalar ve 14 Haziran'da artık sabit tutma verisinin gelecek olduğunu düşünmemiz gram altın TL'nin hedeflerinin Haziran ayından itibaren 1550-1600 bandı olduğunu söyleyebilirim. Benim düşüncem özellikle arkadaşlar makas açılacak ihtimalleri var. Makasın açılma ihtimaline karşı şu an mümkünatı varsa TL'lerinizden alabildiğiniz kadar, ekleme yapabildiğiniz kadar alım fırsatı gelmişken eklemeler yapıp sadece bir miktar stepne dolar bekleterek elimizde devam etmemiz bizim için çok daha mantıklı olabilir diyelim. Gümüş için de aynı şeyi söyleyebilirim. Gümüşte artışı hatta daha fazla bekliyorum. Geçmişe göre daha fazla bekliyorum diyebilirim. Altının her şekilde hızlı hareket edebileceğini yukarı yönde bariz belli oluyor.
Gram TL bazında Haziran ayında 1550-1600 bandını beklemekteyim. Ve Eylül ayından sonraki rakamlarda da 2000-2300 TL bandını gram altında beklemekteyim. Ons bazında da baktığımız zaman artık Haziran'dan itibaren 2070 bandını kırabileceğimizi, tarihi rekor olan 2070 bandını kırabileceğimizi, 2130'a doğru yol alabileceğimizi ons bazında söyleyebilirim. Orada da beklentim sene sonuna doğru 2000, özellikle 2300-2700 bandına oturması, onsun fiyatlanması diyebiliriz. Bugün dolar TL'de ne oldu? Dolar TL 20.65'ten serbest piyasada işlem görmekte. Bankalara baktığımız zaman 19.97 civarlarında, 20.65 aradaki makas iyice daralmış olduğunu söyleyebiliriz. Artık çift kur daralıyor. Artık çift kur tek kura kendini bırakıyor gibi gözüküyor. Tabii ki seçimden sonraki durum bize netlik kazandıracak. Çünkü sermaye kontrollerinin de gelmesi artık bir miktar olsun dolar TL'de gevşemeleri bırakacaklar izlenimi tamamen piyasaya veriyor diyebilirim. Cari açığında fazlasıyla şu an oluşması, dolar talebinin iç piyasada olan dolar talebi ortada. Her gün anlatıyorum. Genel müşteri sayısını size belirtiyorum. Bunun yanı sıra birçok nokta var, birçok yer var. Sadece benle değil. Ben sadece işin içinde olan bir insan olarak size bunu iletmeye çalışıyorum. İnsanlar vergi ödüyor. Vergi ödeyerek bile dolar alıyorlar. Dolar kuru düşün ki 20.60'dan 20.65'e çıkıyor, 20.66'ya çıkıyor. Hiç bunları gözü görmüyor insanların ve dolar euroya yani ciddi anlamda talep gösteriyorlar. Bunları üst üste kurduğumuz zaman dolarda en azından 24 liralar rakamlar, 24,5'tan 26 rakamlar arası rakam enflasyon bazında da baktığımız zaman genel itibariyle fiyatlanacak gibi duruyor. Euro TL'de de beklenti genel itibariyle piyasanın 27 civarları görmesi. Umarım görmez ama ister istemez de piyasanın bir şekilde fiyatlanması gerekiyor. Doğru bir şekilde fiyatlanması gerekiyor. Bu bir yerden çıkması gerekiyor, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü sürekli baskı altında baskı altında tut. Nereye kadar tutabilirsin? İç piyasada doları baskı altında, dış piyasada FED, Powel özellikle ABD borç tavanı karşısında ons baskı altında, gram TL duruyor. Bu özellikle baskıların durmasıyla beraber dolar TL'nin etkisi ve aynı zamanda onsun etkisiyle gram altının gelebileceği fiyatları siz düşünün. Yatırım tavsiyesi olmamakla özellikle iletebileceğim durum bu olabilir. Sterlin TL'de, Euro TL'de de 22.27'den fiyatlanıyor genel itibariyle. 22.5 TL'de şu yakın zamanda görebileceğimizi ben hatta bu 5 gün içerisinde bir miktar iki kurda da atak görebileceğimizi söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Gelelim borsamıza. Borsamız bugün özellikle Sinan Oğan açıklamasından sonra bir miktar yukarı yönlü yapabileceğini düşünmüştüm ama eksi 1,5'tan sadece eksi 0,80'e kadar düşebildi. Yani toparlanabildi diyelim. 4500 endeksten kapatmıştık Cuma günü. Şu an 4466'dan işlem görüyoruz genel itibariyle. Burada BIST 30 içerisindeki tüm şirketlerden sepetimiz varsa sepet yapıp devam edebilir durumundayız. Özellikle TL'miz varsa BIST 30 tarafında ufak ufak değerlendirmeler gerçekleştirebiliriz. Özellikle bunun altını çizmek isterim. Borsa tarafında 4200'ü bekleyen taraftayız. Evet, fırsat bekleyen taraftayız. Ama aynı zamanda fırsatlar şirket bazında gelirse eklemeler yapıyorum. Bunun altını çiziyorum. Çünkü çok, çok soru geliyor. Şu an alıyor musunuz? Aldınız mı sosyal medyadan? Ben özellikle belirtiyorum. Bazı özellikle anlatan insanlar, işte ekonomist denilen insanlar yönlendirme olmasın diye ben anlatmıyorum diyor. Öyle bir şey yok. Sen insanlara ne kadar faydalı olursan o kadar iyidir benim düşüncemde. Ben de o yüzden ben memnunsam iletiyorum. Memnunsam buradan anlatıyorum. İnsanlar da daha mutlu olsun. O az da olsa en azından paralarını korusun ve üzerine bir şeyler katsın derdindeyim. Elimden geldiğince bu şekilde size anlatımlarda bulunmaya çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni yaparsanız beni desteklemiş ve özellikle yorumlar kısmından yorumlarınızın hepsini okumaya çalışıyorum. Hepsine dönüş yapmaya çalışıyorum. YouTube'da etkileşim de çok önemli. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Memnuniyetle. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa sevindirmiş olurlar. Ben yakın zamanda özellikle hisse bazında Enerjisa gözüme çarpanlar içerisinde Enerjisa, Tüpraş değerlendirme yaptıklarım içerisinde diyebilirim. Yakın zamanda bankalar tarafında değerlendirme yaptım. Ben genelde Akbank eklemesinde bulunuyorum. Akbank'ın eklemesinde bulundum. Bir miktar Arçelik'ten ekleme yaptım. Turkcell'den ekleme yaptım. Şişe'den ciddi anlamda eklemeler yaptım. Odaş'tan bir miktar ekleme yaptım. Ford Oto'dan, Ereğli'den bir miktar ekleme yaptım. Ereğli'yi bugün yapmadım. Hektaş'a bugün yapmadım, örnek veriyorum. Ona da yaptım normalde. Ondan sonra sektörel bazlı eklemelerime devam ettim. Sasa'ya zaten düzenli olarak ekleme yaptığımı söylemiştim. 90 liralardan civarı ortalamam benim borsada, Sasa'da. Borsaya bakış açım bu şekilde. Fırsatların gelebileceğini, fırsatların ara ara geldiğini hatta borsa tarafında da söyleyebiliriz. Değerlendirmekte fayda var bununla alakalı. Borsamızda şu an gidişat bu şekilde diyebiliriz. Kripto tarafına bakalım. Bitcoin 26.870'ten fiyatlanıyor. Bitcoin tarafında da hareketlilik bekliyorum Haziran'dan sonraki süreçte. Sene sonu beklentim 45.000 dolar Bitcoin için. Özellikle bunu söylemiştim. Hedefim, ana hedefim 2024 Nisan ayı. 2024 Nisan ayında Bitcoin hedefim 100.000 dolar olduğunu söylemiştim. 102.000 dolar, hatta teknik değerlendirmem 102.000 dolar olarak gözüküyor. Bunu özellikle söyleyebilirim. Sepet olmayan arkadaşların kripto tarafında sepetlerini yapmasını ve o şekilde bekliyor halde ve aylık bazda da düşümler geldiği zaman eklemeler yaparak yoluna devam etmesini, Tether'le yoluna devam etmesini söyleyebilirim. Dolar bazlı çünkü ben de alımlarımı gerçekleştiriyorum. 3 borsaya böldüğümü söylemiştim. Paribu, Binance, BTC Türk 3 yani hesapta var. 3 tane hesabım var o kısımda ve ayrı ayrı bölmüş bir şekilde sepetlerime eklemeler yaparak yoluma devam ediyorum. Genel durum bu şekilde.
Piyasalar bu hafta birazcık tedirgin olacak gibi, tedirgin duracak gibi gözüküyor. Gelecek olan veriler tamamen artık piyasanın yönünü tayin edecek gibi duruyor. Seçim önemli. Pazar günü özellikle ikinci tur sonuçlanmasının ardından borsada bir hareketlilik bekliyorum. Kısa süreli bir hareketlilik olacağını ve ondan sonra bir durulmanın yine geçireceğimizi, durgun bir dönemin geleceğini fakat sene içerisinde de borsada 6000 hedefimin olduğunu özellikle söylemek isterim. Bugünkü video değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Piyasa değerlendirmem bu şekilde. Umarım dediğim gibi size yardımcı oluyorumdur. Aklınıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.